Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Ahmet Fethan BAYKOÇ konuşacaklar. Buyurun Sayın BAYKOÇ. Süreniz üç dakikadır.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, İyi Parti grup önerisi üzerine AK Parti'miz adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle aziz milletimiz başta olmak üzere Gazi Meclisimizin çatısı altında her birinizi saygıyla selamlıyorum. Hepimizin malum olduğu üzere dünyamız ve ülkemiz küresel ısınma tehdidi ile karşı karşıyadır. Özellikle son yıllarda değişim gösteren yağış rejimi başta ülke ekonomimizin bel kemiğini oluşturan, gıda arz güvenliğimizin bekçisi olan çiftçilerimizi ve binbir emekle ortaya çıkan ürünlerimizi olumsuz yönde etkilemektedir. Son günlerde özellikle de İç Anadolu bölgemizde yaşanan aşırı yağış ve dolu afetleri de biraz önce bahsetmiş olduğum gerçeğin bir sonucudur. Yapılmakta olan hasar tespitlerindeki ilk verilere göre sadece Ankara'mızda on altı köy, yüz üç çiftçi ve on bin dekar tarım arazimiz olumsuz yönde etkilenmiştir. Bakanlığımızın teknik ekipleri ve TARSİM eksperleri tarafından sahada kesin hasar tespit çalışmaları devam etmekte olup üreticilerimizden gelen talepler değerlendirilmektedir. Meydana gelen afetler beş bin üç yüz altmış üç sayılı Tarım Sigortaları Kanunu teminat kapsamında olup tarım sigortası yaptıran üreticilerimizin zararları TARSİM eksperlerince yapılan hasar tespitleri neticesinde ivedilikle karşılanacaktır. otuz on iki iki bin yirmi üç tarihli sekiz bin otuz sekiz ve sekiz bin otuz dokuz sayılı Cumhurbaşkanı kararları ve bu kararlara dayanılarak hazırlanan iki bin yirmi dörde on beş sayılı uygulama esasları tebliğ ile doğal afetlerden etkilenen çiftçilerimizin Ziraat Katılım Bankası Anonim Şirketi, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Anonim Şirketi ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan tarımsal kredi borçlarının ertelenmesi ya da taksitlendirilmesi gerçekleştirilmektedir. Doğal afetlerden ve çeşitli risklerden zarar gören üreticilerimizin tarımsal üretimleri güvence altına alınarak devlet destekli tarım sigortalarında yüzde elli ile yüzde altmış yedi oranında devlet prim desteği sağlanmaktadır. Ülkemiz genelinde iki bin yirmi üç yılında çiftçilerimize dokuz nokta iki milyar T L prim desteği sağlanmış ve sekiz milyar T L hasar tazminatı ödenmiştir. Yine ülkemiz genelinde son on yılda meydana gelen doğal afetlerden etkilenen dokuz yüz dokuz bin çiftçimizin borçları ertelenmiştir. Aynı zamanda üreticilerimize
Buyurun tamamlayın lütfen.
Tarsim kapsamında olmayan afetler nedeniyle iki bin doksan sayılı kanun kapsamında üç yüz on sekiz milyon T L ödeme yapılmıştır. Yine Tarsim yaptırmayan üreticilerimiz için valilikler aracılığıyla Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'ndan ödenek talebinde bulunan illerimize iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında bir nokta yirmi iki milyar T L il acil destek ödeneği tahsis edilmiştir. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, günümüz dünyasında güvenlik paradigmaları değişim göstermekte olup özellikle Covid on dokuz sürecinden sonra gıda arz güvenliği son derece önem arz eden bir noktaya gelmiştir. Bizler AK Parti hükümetleri olarak gıda arz güvenliğimizin koruyucusu çiftçilerimizin her daim yanlarında olduğumuzu belirtiyor. Aziz milletimizin ve sizlerin önümüzdeki günlerde idrak
Teş- teşekkürler.